Kabre girince ilk sorulacak sorular. 1. Rabbin kimdir? Rabbim Allahu Teala. 2. Dinin nedir? Dinim İslam. 3. Peygamberin kimdir? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. 4. Kıblen neresidir? Kıblem Kabe-i Şerif'tir. 5. Kitabın hangi kitap? Kur'an-ı Kerim'dir. 6. Ehli sünnet vel cemaat nedir? Peygamber Efendimizin ve sahabelerinin gittiği yoldur. 7. Kimin zürriyetindensin? Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden. 8. Kimin milletindensin? Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden. 9. Kimin ümmetindensin? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden. Her Müslüman bunları hiç unutmamak şartıyla öğrenmelidir.